Herkese yepyeni bir seriden selamlar. Bu serimizde Grounded oynayacağız. Hemen şöyle yeni bir save açalım. Tek oyuncu, yeni oyun. Orta seviye zorlukta seçeceğim. Hangi karakteri seçtiğimizin çok bir önemi yok. Hiçbirinin diğerine göre ekstra bir özelliği yok.
Hey, nice to meet you.
O yüzden en üstteki karakteri alıyorum.
The name's Max.
Böyle dünya adına da YouTube serisi yazalım. Kabul et deyip başlayalım. İlk başta bize bir animasyon izletecek oyun hakkında. Oyunun şu kurgusu, grafikleri falan aşırı iyi ya.
The teenagers is that they are all I
Utanmasalar gerçek hayattan daha gerçekçi yapacaklar. Abi çok iyi ya. Yani siz hayal ettiniz mi bilmiyorum ama ben hep çocukken böyle işte karınca yuvalarını falan izlerdim. Onların yaptığı şeyleri falan izleyip düşünürdüm. Lan acaba biz de küçücük olsak bu karınca yuvalarının içinde falan yaşasak nasıl olur? İşte çimenlerden falan ev yapsak. Hep böyle hayalini kurardım. Adamlar hayalimizi oyun yapmış. Şöyle üçüncü şahısa geçeceğim.
Those blank TV shows.
Birinci şahıs da çok güzel ama bir tık mide bulandırabiliyor. İlk başta etrafta dolaşıp bulabildiğim her şeyi toplayacağım. Sağ istasyonunu keşfettik. Burada topladığımız şeyleri taratarak silahlar, zırhlar, malzemeler, ekipmanlar yapacağız. Ve oyunda neredeyse öldürdüğünüz bütün hayvanlardan zırh, silah yapabiliyorsunuz. Oyunda bu şekilde dosyalar, işte sayfalar vesaire var. Burada oyunun hikayesi, deneylerini falan anlatıyor. Ama hepsini okursak video saatler sürer.
Well, set up all the science stuff here.
Şöyle gelelim. İlk başta bir taşı taratalım.
But still, where this is, what is going on?
Tarattıkça bize ekipman tarifleri veriyor ve çiğ bilim veriyor. Bu çiğ bilimde topladıkça level atlıyoruz.
Around.
Level atladıkça da o levelde açamadığımız tarifleri de açmamızı sağlıyor. Basit ip bandaj tarifini de açtık. Buradan bir de şunu öğrenelim. Dikenli filizin tarifini öğrendik. Normalde çoğu kişi çakılcık mızraktan 20 tane yapıyor, sonra bütün hayvanları ilk başta bu şekilde kesiyor. Ama ben dikenli filiz yapacağım. Yani 20 mızrak yapmaktansa 5 tane dikenli filiz yaparım daha iyi. Çünkü bu her vurduğumuzda kanama etkisi veriyor. Fırlattığımızda da çok fazla hasar veriyor. Dikenli filiz için deve iğnesi lazım. Şurada bir tane deve iğnesi ağacı var diyeyim. Gideceğiz, onu toplayacağız. İlk miksarımızı da keşfettik. Bunları çalıştırdığımızda etraftan hayvanlar falan geliyor. Biz de bu miksarı savunuyoruz. Savunursak da 2500 çiğ bilim veriyor. Çiğ bilimlerin falan ne işe yaradığını ileride göreceğiz. Acele etmeye gerek yok. Hop, geldik bitkinin buraya. Şimdi geldik. Dikenli filiz yapalım. Ama ipimiz eksik. 3 yapsak da yeter ya. Şöyle 6 tane yapalım bundan. 5, 6, 1, 2, 3. Baltamızı da yapalım. Bir tane ip üretelim. Baltamızı da ürettik. Şimdi karıncaların oraya dönelim. Biraz karınca keselim. Uğur böceğiyle karıncalar dövüşüyor. Uğur böceği bizim yerimize karıncaları kesecek. Parçalama aletleri vuruyor Uğur böceğine de. Bana da biri saldırıyor. Kim saldırıyor? Şu saldırıyor.
Sopayı bu şekilde fırlata fırlata keseceğiz de şunun canı azsa karıncalara yardım edebiliriz ya. Hadi karınca. Bunu sersemlettik, güzel. Uğur böceği de toplamış olduk. Uğur böcekleri normalde çok güçlü hayvanlar. O yüzden onları öldüremeyebilirdik. Ama karıncalar sayesinde öldürdük. Şöyle bir miktar keselim. İki seviye sopa yapabilmek için lazım bize. Hemen bir gidelim. Karınca sopası yapabilirsek direkt o bombardıman böceğini falan da keseriz. Geldim sağ istasyona. Hemen burada bir taratalım. Uğur böceğinden uğur böceği seti falan açılacak. Onu şu an taratmaya gerek yok. Çünkü yemiş derisi falan lazım. Kırmızı karınca sopasını öğrendik. Beyin gücümüz de bir seviye oldu. Çekiç yapmayı ve zırh yapmayı da öğrendik. Bunu da taratayım. Bundan ne veriyormuş? Bundan da karınca seti veriyor. Kırmızı karınca setini yaptığımız zaman diğer karıncalar bize saldırmıyor. Öyle bir artısı var. Hadi şunu taratayım bakayım. Becerikliğine ok çıta yapımını öğrendik. Bir karınca sopasını yanlış hatırlamıyorsam tezgah lazımdı. Ama tezgah yapımını bilmiyoruz.
Meals on wheels.
Onun için bize bir tane öz lazım. Ve özü de taratmamız lazım. Bir tane de çekiç yapalım. Çekici de şöyle ön envantere alalım. Şimdi enerji dolmuş mu? Dolmuş. Güzel. Buradan özü taratalım. Tezgahın tarifini öğrendik. Meşaleyi de öğrendik. İlk başta malzemeleri buraya kuralım da base'i ben ileride şuraya yapmak istiyorum. İki tane ip üretelim. Kırmızı karınca sopamızı yaptık. Karınca seti yapabiliyor muyum? Akar tüyü lazım. Akar tüyü basit aslında. Oyunun sıradaki görevini yaptığımızda da akar öldüreceğiz. Onları öldürüp zırh yapabiliriz. Hadi Uğur böceği setini de öğrenelim şöyle taratıp. Uğur böceği setini de öğrendik. Yemekleri de alacağım. Çünkü yemekler can da veriyor. Makinenin enerjisi dolduysa bir tane de çim kalas taratayım da yapı malzemeleri açılsın. İlk görevimizi yapmaya gidelim bakalım. Burada bir tane gizemli bir makine var. Etrafında da 3 tane büyük makine var. Şimdi burada target'a basıp çalıştıracağız makineyi.
Showtime. Just like all that build up, this big mysterious computer doesn't do.
2 tane lazer şu topuzlara değmiyor. Bunların değmesini sağlayacağız. Şuradakinin değmesini sağlamak için şunu kesmemiz lazım.
Someone get that poor piece of tissue.
Şimdi bu lazer artık bununla temas ediyor. Şimdi şunu temas ettireceğiz. Bu makinenin kökünde de kabloları akarlar ısırdığı için makine çalışmıyor. Biz gidip bu akarları öldüreceğiz.
Fresh.
Onları öldürdüğümüzde makine çalışacak.
Looks like that little red thing's itching for a fight.
Makinenin dibine geldik. Akarlar kabloları kemiriyor.
Yani mızrak ya da baltayla vuracağız. Bu görevimizi de tamamladık. Burası bir yere gidiyor muydu ya? Yani bu çakılları kırıp taş toplamış oluruz. Şimdi buranın diğer tarafına bakarız. Sonunda bitti. Burada sağlam kuarsit falan varmış. Sağlam mermer varmış. Bunlar için bize iki seviye şey lazım. Çekiç lazım. Makineye geldim. Şimdi buradaki aktive tuşuna basacağız. Hayda, yoksa bir anda büyüyeceğiz ve oyun bitecek mi? Tabii ki de hayır. Makine arızalandı ve makinenin kablosu patladı.
Did you hear something that sounded like a big far
Uzaktan gelen büyük bir patlama sesi duydunuz mu? Oyunda bize bu patlamayı araştır görevi verdi. Ama ben oraya gitmeden bir iki level çekiç falan yapmak istiyorum. Çünkü etrafta diş denen bir şey var. Bu dişler de bizim gelişmemizi sağlıyor. Şimdi buradan karınca setlerimizi yapabiliyor muyuz? Kaskı üretelim. Göğüslüğü üretelim. Ama bunu da yapamıyoruz. Karınca parçası lazım. Bunu da hemen gidip yaparız ya. Mutasyon açıldı. Bir kaçıp mutasyon açıp geri gelelim. Çünkü mutasyon karıncalara verdiğimiz hasarı arttırıyor. Oyunda bir şeyler yaptıkça yeni yeni mutasyon açılıyor. Mesela bu karınca hasarı veriyormuş ekstra. Çok fazla karınca kestiğimiz için açıldı. Şuradan seçelim. Üret diyelim. Bunu da giyelim. Göreve gitmeden önce şuradaki bombardıman böceğini falan keseceğim. Kokarca böceğini keseceğim. Çünkü onlardan 2 level sopa ve 2 level balta yapılıyor.
Let's see what's around. Spotted you.
Kesme ve tazeye zaafı varmış. Parçalama aletlerine dirençliymiş. Ha. Başlayalım bakayım ya. Böyle bir şeyler fırlatıyor. Yine buna fırlata fırlata keseceğiz bir şekilde. Şimdi biraz da kokarca böceği kesmemiz lazım. Şimdi kokarca böceği kesmeyi denedim de ikide bir kaçıp duruyor. O yüzden en iyisi okyay yapmak. Okyay yapabilmek için de buraya tatarcık kesmeye geldim. Bunu da alırsam yeter herhalde. Sağ istasyona geldik. Hemen bir taratalım. Filiz yayı açıldı. Zeka seviyemiz de 2 seviye oldu. Zaten her şeyi öğrenmişiz. O yüzden ekstra bir şey açılmadı. Şunları da açalım. Böcek balta. Bu 2 seviye balta. Kaynayan bezi de taratınca muhtemelen çekiç açılacak. Aynen. 2 seviye çekiç de açıldı. Filiz yayı da şu şekilde yapalım. 4 tane ürettik. Bir miktarda ok üretiyorum. Hemen şimdi gidip bir kokarca böceği bulalım. Şu şekilde çukurlara sıkıştırarak kesmeye çalışacağım. Güzel, mükemmel engelleme yaptık.
I want any trouble and
Bunları toplayalım ya. Nimettir bunlar, nimet.
Mesela kokarca böceğini. Gaz maskesi açıldı. Şu ot sapını da taratalım. Bununla da yine yapı malzemeleri açıldı. Bir tane ip yapıp ipi de taratacağım ya. İpten yapılan bazı malzemeler de var. Göz bandı ve meşe palamudu küreği. Ekstradan matara da açıldı. Beyin gücümüz de 3 level oldu. Kurtçuk seti açıldı ve 2 miti kalkan açıldı. Çok güzel bir şey çıkmış. Onu da göstereyim. Bir yerden atlarken shift'e basınca şu şekilde açılıyor ve paraşüt görev görüyor. Ama mesela bir tane kullandık gitti. 6 taneydi, 5 tane kaldı. Ama bu kabarık olan sınırsız. Bunu buraya taktıktan sonra istediğimiz zaman shift'e bastıkça kullanabiliyoruz. Şimdi ben yanıma gerekli malzemeleri aldım. Artık meşe palamudu laboratuvarına gidebiliriz. Şuradan bir de meşe palamudu alalım. Kürek yapalım. Patlama burada gerçekleşmiş. İçeri bir girelim. Burada da bir tane tarayıcı var. Burada neyi taratalım mesela? Şunu taratalım. Meşe palamudu seti çıktı. Şunun meşe palamudunun üst tarafını da taratalım. Bu arada ben kürek yapabiliyor muyum şu an? Küreğimizi de yaptık. Artık kurtçukları da öldürebileceğiz. Burada bütün laboratuvarlar gözüküyor. Gölet laboratuvarı, sis laboratuvarı falan filan diye. Hepsini yavaş yavaş öğreneceğiz. Patlama burada gerçekleşmiş. Burgle burada yaralanmış. Bir kaldıralım onu. Bunun tipi aşırı komik ya. Aşırı epik bir eleman. Çok şakacı falan da aşırı fazla konuşuyor. O yüzden ben size önemli kısımları gösterip geçeceğim. Olayın kısa özeti, bu elemanın da hafızası gitmiş. Hafızasının yerine gelmesi için çipler bulmamız lazım. Bize çiplerin yerini söyleyecek. Tabii çiplerin yerini söylemesi için bizim ilk önce ilk gösterdiği çipi almamız lazım. Oraya gideceğiz. Oradan bu çipi alacağız. Sonra tekrar getirip Burgle'a vereceğiz. O da bize haritadaki diğer çiplerin yerini söyleyecek. Sonra biz de gidip o çipleri toplayacağız. Burada da müdür yardımcısı kartı isteyen bir kapı var. Buraya elimizi taratacağız ki gittiğimiz diğer laboratuvarlara falan giriş iznimiz olsun. Şu bilgisayar da açıldı. Burada çiğ bilim ile malzemeler alabiliyoruz. Mesela demirci istasyonu öğreneceğiz. Yeni yemek tarifleri verecek. Mesela maksimum sağlığı arttıran bir mutasyon varmış. Direkt bunu alacağım. Şu tazı dişlerini bulduğumuzda da şu kısım açılacak. Buradan da kendimizi geliştireceğiz. Mutasyonumuzu da hemen kuşanalım. Maksimum sağlık veren mutasyonumuzu aldık. Burada bir elimizi taratacağımız kapı vardı. Burayı da gelmişken açalım. Burada bir tane altın diş var. Ama iki seviye çekicimiz olmadığı için bu altın dişi alamayacağız. Sadece çiğ bilim almak için girdim. Bir de şurada kaset var. Altın diş şurada bu arada. Bu eleman konuşsun. O sırada biz buradan çıkalım. Ve şuraya gidelim. Yemişler gördüğünüz şu mor şeyler. Bunlar yukarıdayken ok atarak düşürebiliyoruz. Hemen bunlardan biraz toplayalım. Şimdilik yerdekilerden falan biraz toplayıp çekicimizi yapalım.
Bir tara bakayım kral şunu. Yemiş derisini öğrendik. Ama ondan önce al lifini taratayım da 2 level balta yaparız. İpek ipi de öğrendik. Bir de bunu taratayım. Larva bıçağını öğrendik de o bir tık dandik bir bıçak ya. Beyin gücümüz de 4 değer oldu. Çakılcı hançer ve solungaç tüpünü açtık. Tezgahtan yemiş derilerimizi üretelim. Yemiş derisini 4'e tamamladık. Buradan 2 level çekicimizi yapıyoruz. Şimdi burayı komple bir araştıracağız. Burada etrafta işte işler var, ne bileyim çiğ bilimler var, bölgeler var. Ekstradan yapmamız gereken bazı şeyler var. Denk geldikçe de şöyle yemişleri düşüreceğiz. Gitmeden buradan 80 tane falan toplarsam bize oyun sonuna kadar yeter diye düşünüyorum. İlk dişimizi alıyoruz. Burada da çiğ bilim, dosya, gofret falan filan var. Şimdi şunu bir indirelim. Ne ayakmış öğrenelim. Uydu antenini tekrardan çalıştırdık. Yanlış hatırlamıyorsam bunu çalıştırınca o bilgisayarın yanındaki şu küçük, şu an ekranda gözüken küçük bilgisayarlar çalışıyordu. Bu bilgisayarlara gidip daha önce öldürdüğümüz, gördüğümüz hayvanların en çok yoğunlukta nerede olduğunu öğrenebiliyorduk. Çok rahatsız edici ya. Bu arada barbar diye bir mutasyon açıldı. Bize bir öfkelenme veriyormuş. Vurdukça öfkeleniyormuşuz. Öfkelendiğimizde de sürekli sağlık yeniler diyor. Bunu hangisinin yerine yapsak? Şu karınca hasarını kapatalım. Karınca ilişimiz yok. Bu barbarı seçelim. Kapı sistemi geçersiz kılma. Hani size diğer laboratuvarları göstermiştim ya. Burgle'ın orada. Ekranda işte çalı laboratuvarı, sis laboratuvarı, sualtı laboratuvarı falan yazıyordu. Oralara giriş yetkimizin olması için şu an burada bir şifre bulmamız lazım. Öncelikle bir elimizi taratalım. Şimdi bizden şifre istiyor. Burası bayağı büyük bir laboratuvar. Etrafta dolaşıp şifrenin parçalarını arayacağız. Tabii etrafta böyle güzel lootlar da var. Şurada da çipimiz var. Zaten map'te bakarsak çipin üzerindeyiz. Şifreyi topladığımızda bu kapı açılacak. Biz de içeri girip çipimizi alacağız. Şifrenin ilk parçasını bulduk. Şifrenin diğer parçası da burada. Oo, burada bir altın diş var. Güzel. O dişe şu şekilde gidebiliriz. Buradan kayarız. Şifrenin bir parçası da burada da iyi bilim var. Şifrenin son parçası da bu herhalde. Erişim verildi. Artık bütün kapılar açık. Öncelikle bir çipimizi alalım. Başka da bir şey var mı burada? Şahane disk var. Konuşamadım. Dişimiz burada.
Süt azı dişimizi aldık. Burada bir tane süper çiğ bilim, skep ve buradaki örümcek boss'unun yemek tarifi var. Bu yemek tarifleri sayesinde örümcek boss'unu falan çağırabiliyoruz. Aslında buranın alt tarafında da bayağı loot var da üzerimiz çok dolu. Ekstradan yemiş falan da toplamamız lazım. O yüzden ben diyorum ki bir tur eve gidelim. Malzemeleri bırakalım. Sonra geri dönüp hem yemişleri toplayalım hem de aşağıda ekstra diş, kuarsit, mermer falan var. Onları toplayalım. Yukarıda ekstradan bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Unuttuğum diş, hep falan varsa siz yorumlarda yazarsınız zaten. Şuradan atlayalım bakalım. Süzülerek gidelim. Eve geldik. Her şeyden önce bir tane çıkrık yapalım. Şöyle üretim kısmına geldim. Çıkrık. Ha, kilimiz yok. O şu an yapamayacağız ama koyabildiğimiz kadar koyalım. Bir tane ip, 4 tane kil lazım. 2 tane kil topladım geldim. Gelecek bölüm ev yapmayı düşündüğüm için şimdiden ekstra düzen vesaire kasmıyorum. Bu çıkrıktan yapabildiğimiz kadar yapmamız lazım. Çünkü ev yaparken bayağı bir ip lazım oluyor. Normalde bir ip üretebilmek için 3 tane bitki lifi vermeniz gerekiyor. Ama bu çıkrıklar sayesinde bir bitki lifiyle bir tane ip üretebiliyorsunuz. Bayağı OP yani. Öğütücü sayesinde çok hızlı bir şekilde bitki lifi üretebileceğimi de biliyorum. Ama şimdilik taş yaprakla falan uğraşmak istemiyorum. 4 tane lazımdı. 4 tane yaptım. Kalana da ip üretelim şu şekilde. Taratacak bir şeyimiz varsa onları da taratalım. Örümcek totosunu taratabiliriz. Örümcek setini öğrendik. İpi de analiz edelim. İpi toplayıcı, örümcek diş hançer, böcek yağı da öğrendik. Bandajı falan da taratayım. Beyin gücümüz de 5 level oldu. Su altı ile alakalı şeyleri öğrendik. Şu ASL bilgisayarında süt azı dişi topladığımızda bir bölme açılacak demiştim. Bu bölmede süt azı dişleriyle max sağlık, max enerji, açlık, susuzluk, iyileşme ve mutasyonumuzu geliştirebiliyoruz. Mega süt azı dişiyle de yığın boyutlarını arttırıyoruz. Ben buradan bir kaynak boyutunu arttıracağım öncelikle. O yüzden ben burada max sağlık, max enerjiye vereceğim. Bayağı da çiğ bilim olmuş. Bundan da yapı malzemelerini öğrenelim. Böyle işime yarayacaklar açıyorum öncelikle. İhtiyacımız olan son ipi de üretmek üzereyiz. Hemen kendimize 2 seviye bir balta yapalım. Üret diyelim. Bunu da envanterde şöyle yerini ayarlayalım. Üstümü komple boşalttım. Şimdi tekrardan şuraya dönüp aşağıdaki yemişleri ve dişleri toplayabiliriz. Çalı bölgesine geldim. Şimdi etrafta dolaşıp düşürdüğümüz yemişleri falan toplama vakti geldi. Az önce galiba zırhım kırıldı. Burada da bir ceset varmış. Savuşturma iyileştirmesi, hasara karşı da direnci düşüren bir item var. Bunları alalım. Muhtemelen kullanmam ama. Burada bir sandık varmış. Bir tane 2 level kuvarsit mi diyecektim. 1 levelmiş. Ya bunların yerini tek tek göstermiyorum. Çünkü ben öğretici seri çekmiyorum. Şu an sakin, huzurlu bir şekilde oyunumu oynuyorum.
Burada da bir tane mikser bulduk. Ha, bu iki seviyeymiş. Yine 2500 çiğ bilim veriyor. Yeni bir mutasyon da açıldı. Çabukluk. Benim aradığım mutasyon buydu. Zıplamamızı arttırıyor bu çabukluk. Ekstradan daha hızlı koşuyoruz. Burası bu kadar herhalde ya. Başka da bir şey yok gibi. Son yemişlerimizi de toplayıp eve dönelim artık. Aşağı yukarı da 60 tane yemiş öbeği topladım. Hem meşe ağacında hem de tatarcık toplamaya gittiğimde diş görmüştüm. Çıldırıyor olabilirsiniz. Abi dişler almadın falan diye. Merak etmeyin, onları aklımda tutuyorum. Bir ara alacağız. Şu eve gittikten sonra malzemeleri bırakalım. Daha sonra da gidip alalım. Altın dişimizi cukkalayalım. Çiğ bilim de varmış. İlk geldiğimde çiğ bilimi görmemiştim. Meşe palamutlarını toplayalım. Sandık falan yapıyoruz. Şurada bir tane diş görmüştük. Hemen bunu alalım. Şöyle şu elemanın dikkatini çekmeden. Ve bak abi, elemanın ne kadar korkunç. Diğer tarafa geçeyim de. Buradaki altın dişi de unutmadım. Bunu da alacağım şimdi. Ver bakayım benim altın dişimi. Bizim Burgle kardeşim nerede ya? Buradaymış. Bununla bir konuşalım. Süper çipi verelim Burgle'a. Burada bir şeyler anlatıyor da. Burayı full geçeceğim. Şahane diski de buraya koyacağız. Şahane diskleri taktık. Artık burada bazı malzemeleri belirli bir çiğ bilim maliyetine kopyalayabileceğiz. Mesela şunları kopyalayamıyoruz. Niye? Bunlar iki seviye. İlerleyen zamanlarda yeni şahane diskler bulacağız. Onlara taktıkça da bunun gibi 2 seviye, 3 seviye, 4 seviye, 5 seviye malzemeleri kopyalayabileceğiz. Burgle'a çip verdiğimiz için bize yeni malzemeler açtı. Çiğ bilimi de alabileceğimiz. Mesela zipline sistemini açtı bizim için. Merdiven açtı. Yeni yemek kitabı gelmiş. Yeni bir şey gelmiş. Zipline sistemini açalım. Buna yetmiyormuş zaten. Şunu açtım o zaman. Dişlerimizi de kullanalım. 5 tane süt azı dişi, 2 tane mega süt azı dişi olmuş. Bence yığın boyutundan devam edelim ya. Dişleri de bir tane mutasyona vereceğim. Hızlı koşmayı falan da takmak istiyorum. Sonra da max enerjiye vereceğim. Artık 3 mutasyon takabiliyoruz. Sopa kullandığımız için biri barbar olacak, biri maksimum sağlık olacak, biri de çabukluk olacak hızlı koşma için. Bu diğerlerini de duruma göre tak çıkar yaparız. Şimdi Burgle bize yeni çiplerin yerlerini açtı. Gördüğünüz gibi bir sürü çipin yeri açıldı. Gelecek bölümlerde bunların hepsini teker teker toparlayacağız. Burada yapacak başka bir şeyimiz kaldı mı diye düşünüyorum da kalmadı ya. Bir eve dönelim bakalım. Buraya 2 tane kurutmalık koyacağım. Bunlara da yemiş asalım. Gelecek bölüm artık Uğur Böceği setine geçiş yaparız. İlk bölümü burada bitirelim dostlar. Beğeni ve yorum atıp kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki Grounded videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.